Boğulmanın tedavisi ve önlenmesi kılavuzu. Tarih 24 Ağustos 2020. Yazar Mehmet Muzaffer İslam. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Wilderness Medical Society'den aksiyon dolu bir kılavuz güncellenmesiyle daha birlikteyiz. Eğer arkadaşınızla ile birlikte çıktığınız yolculukta aracınız buz tutmak üzere olan bir göle düşerse sizce araçtan çıkmak için en uygun zaman hangisidir? kapıların daha kolay açılabilmesi için aracın içine mümkün olduğunca su dolmasını beklemek mi daha mantıklı? Yoksa beklemek yerine basınç farkının en çok olduğu ve muhtemelen kapı veya pencereleri açmanızın en zor olduğu ilk birkaç saniyede çıkmaya çalışmak mı? Ya da boğulduğunu düşündüğünüz arkadaşınıza henüz suyun içindeyken restorasyon yapmalı mısınız? Suyun içinde göğüs kompresyonu yapılabilir mi? Islak ortamlarda defibrilatör kullanılabilir mi? Peki her şey yolunda gitse dahi soğuk suda nasıl hayatta kalacaksınız. İşte sıkıcı sayılabilecek literatür literatür bilgilerinin yanında bir büyü tarzı, ilginç konularda öneri sınıfı ve kanıt düzeyleriyle bize yol gösteren Wilderness Medical Society Boğulmanın Tedavisi ve Önlenmesi Kılavuzu 2019 güncellemesiyle karşınızda. Wilderness Medical Society boğulma durumlarında sahada ve hastanede dikkat edilmesi gereken işlemleri ve boğulmanın önlenmesiyle ilgili önerilerini sıraladığı 2016 kılavuzunu 2019'da güncellemiş. PubMed, Medline ve Google Scholar'ın geniş bir tarama yapılmış ve bulunan çalışmalara öne göre öneri ve kanıt düzeyleri sınıflandırılmış. Kılavuzun başında verilen kısa epidemiyolojik bilgiye göre boğulma kazaları için en büyük risk altındaki popülasyon 1-4 yaş çocuklar ve adolesanlar olarak belirlenmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2005 ve 2014 yılları arasında Yılda ortalama 3536 boğulma ilişkili ölüm ve buna ek olarak yılda ortalama 679 bot kazası sonucu ölüm görülmüş. Boğulma nedenle acil servis başvurularının genelde hafta sonu olduğu ve hastaların %53'ünün erkek olduğu vurgulanmış. Boğulma terimi 2002 yılında Dünya Boğulma Kongresi'nde herhangi bir sıvıda batma, submersiyon veya sıvıya maruz kalma ya da dalıp çıkma immersiyon nedeniyle gelişen sonlum yetmezliği durum olarak tanımlanmış ve 3 ana sonlanama bağlanmış. Morbiditesiz, morbidite ilişkili ve mortalite ilişkili boğulma. Submersiyon, hava yolunun suyun altında kaldığı durumları, immersiyon ise suya maruz kalma ile alakalı hipotermi. Kılavuz Near Drowning, kuru boğulma, ıslak boğulma, aktif veya pasif boğulma, tuzlu su veya tatlı su da boğulma gibi hatalı terminolojinin kullanılmaması gerektiğine ve bütün boğulmaların mekanizmasının hipoksemi ve buna bağlı kardiyak olduğuna vurgu yapmış. 1. Boğulan hastaya hastane dışı şartlarda müdahale. Hastaya ulaşmak. Su ortamındaki arama kurtarma operasyonlarının özel eğitim, beceri ve fiziksel kapasitesi gerektirdiği ve kurtarıcının güvenliğine esas olduğuna vurgu yapılmış. Kılavuzda ülkemiz maalesef yanlış müdahale konusunda kötü bir örnek olarak yerini almış ve 3 yıllık bir periyotta 114 eğitimsiz kurtarıcının öldüğü belirtilmiş. Öneri: Eğitimsiz kurtarıcıların boğulan kişileri kurtarmak için suya girmeden bir çubukla, iple, dondurucu kutuları gibi yüzen bir cismi havaya doğru atarak veya bot, kayık veya kano gibi bir araçla hastaya ulaşarak yardım etmesi gereklidir. Eğitimli kurtarıcılar eğitim düzeylerine ve var olan ekipmanlarına göre sudan kurtarma operasyonlarını yürütebilir. Eğer özel ekipmanlar mevcutsa bu ekipmanları kullanmayı bilen kurtarıcılar görevlendirilmelidir. Öneri düzey 1. Batan araçtaki hastalar. Çalışmalarda boğulma vakalarının %10'unun batmakta olan araçlarda sıkışmaya bağlı olduğu ve su alan bir araçta sıkışan hastalarının %10'unun boğulduğu belirtilmiş. Bunun sebebinin batmakta olan araçtan nasıl çıkılması gerektiğine dair yaygın olan yanlış bilgiler olduğu belirtilmiş. Bunun en yaygın örneği olarak kapıların daha rahat açılması için bir aracın tamamen batmasının beklenmesi gerektiği bilgisi gösterilmiş. Kanata dayalı bilginin ise batmakta olan bir araçtan çıkmak için en uygun zamanın araç suya düştükten sonraki ilk 30 saniye 2 dakikalık sürede araç halen suyun üzerindeyken olduğu belirtilmiş. Bunun için SIVOK protokolü Seat Bells Off, Windows Open, Out Immediately, Children First önerilmiş. Öneri Batmakta olan bir araçta çıkmanın en uygun zamanı araç suya düştükten hemen sonraki zamandır. Eğer araç yüzer halde kalırsa hasta aracın üzerine tırmanmalı ve aracın üzerinde kalmalıdır. Eğer araç batmaktaysa kişi araçtan uzaklaşmalı ve güvenle beklemelidir. Öneri düzeyi 2. Su içi restasyon Boğulan bir hastada restasyonun en temel amacı beynin oksijenasyonunun olduğu vurgu yapılmış. Su içi restasyon terimi su içindeyken hastaya ventilasyon sağlamak olarak tanımlanmış ve su içinde yeterli göğüs kompresyonu sağlanamayacağından kesinlikle yapılmaması gerektiği belirtilmiş. Su içi restasyonun eğitimli personel tarafından uygulanması takdirde nörolojik sağ kalımı olumlu etkilerinin olduğunu gösteren çalışmalardan bahsedilmiş. Öneri Su iç ortamda yeterli eğitime sahip olan personel varlığında su iç restasyon uygulanabilir. Suyun durumu personelin su iç restasyon uygulaması için müsait olmalıdır. Hastanın karaya uzak mesafede ise su içi restasyon uygulanması akılcı olabilir. Ancak suyun durumu tehlikeli ise hasta vakat kaybedilmeden önce karaya alınmalı ve sonra restasyona başlanmalıdır. Su içinde göğüs kompresyonu uygulanmamalıdır. Nabzı olmayan hastalar KPR için hızlıca karaya çıkarılmalıdır. Öneri düzeyi 1C. Su 33 santigrat derece ve üzerindeyken hipotermi riskinin azaldığı vurgulanmış ve hastaların genellikle daha düşük dereceli sularda boğulma yaşadığı için boğulma ile birlikte hipotermi varlığından da şüphelenmek gerektiğinden bahsedilmiş. Bu konuda ayrıca yazılmış olan ve bizim de yine ileride çevirisini yapacağımız Wilderness Medical Society hipoterminin hastane dışında değerlendirilmesi ve tedavisi isimli kılavuza gönderme yapılmış. Öneri Hipotermiden şüphelenilmeli ve tedavi edilmeli. Öneri düzeyi 1C Kardiyopulmoner resüsitasyon ve hava yolunun güven alınması Boğulmanın patofizyolojisinde hipokseminin rolünün büyüklüğü nedeniyle boğulan hastalarda restorasyonun ilk olarak patent bir hava yolu sağlanması ve oksijenasyonun üzerine odaklanması gerektiği vurgulanmış. Yalnızca göğüs kompresyonunun ön planda olduğu güncel KPR önerilerinin boğulan hastalarda az ya da hiç yarar sağlamadığından bahsedilmiş. Eğer restorasyon başında hava yolunun sağlanması ertelenirse nörolojik sağ kalımı kötü etkileneceği belirtilmiş. Öneri Restorasyonun başında hava yolu açıklığının sağlanması ve oksijenizasyon öncelikli olmalıdır. Kardiyak arrest olan hastada Geleneksel ABC modeline uygun şekilde göğüs kompresyonu ek olarak pozitif basışlı ventilasyon sağlanmalıdır. Eğer ileri hava yolu sağlanmış ise her 6-8 saniyede bir aralıklı nefes verilmeli ve göğüs kompresyonu devamlı olmalıdır. Hiçbir eğitimi olmayan kurtarıcılar için ise hiçbir müdahalede bulunmamaktansa yalnızca göğüs kompresyonu yapmak tercih edilebilir. Öneri düzeyi 1. Boğulan bir hastaya restorasyon yapılırken en kısa sürede mümkün olan en yüksek konsantrasyonda oksijen başlanmalıdır. Solunumsal distres olan ve arrest hastalarda pasif ventilasyon yerine pozitif basınçlı ventilasyon tercih edilmelidir. Tercih edilen herhangi bir yöntem yeterli oksijenasyonu sağlayamadığı durumda ağızdan ağza solunuma veya balon valve maske yöntemine geçilmesi gerekir. Öneri düzeyi 1 Bu Boğulan hastalarda ventriküler fibrilasyon nadiren görüldüğü için otomatik eksternal defibrilatör bulma çabası hastanın hava yol açıklığını ve oksijenasyonunu sağlamanın önüne geçmemelidir. Eğer mevcut ise otomatik eksternal defibrilatör ıslak ortamlarda kullanılabilir. Bu konuda bir kontraindikasyon yoktur. Öneri düzeyi 1A. Ventilasyon zamanını geciktirme ihtimal nedeniyle boğulan hastalarda hemlik manevrası yapılması önerilmemektedir. Öneri düzeyi 1B. Servikal immobilizasyon önlemleri. Kılavuz, baris travma bulgusu veya yüksekten suyu atlama hikayesi olmayan boğulma vakalarında servikal yaralanma insidansının %0.5 ve 5 civarında olduğu için uğurlandıktan sonra kurtarıcıların servikal immobilizasyon çabasının ventilasyon önüne geçme riskine değinmiş. Öneri Fokal nörolojik defizit gibi spinal travma belirtisi olan hastalar yüksek riskli aktiviteler sonrasında yaşanan bilinç kaybı gibi durumlarda spinal yaralanma ihtimali mevcuttur. Bu hastaların müdahalesi Wilderness Medical Society spinal koruma kılavuzuna göre yapılmalıdır. Öneri düzeyi 1C Bu olan hastaya hastane şartlarında müdahale Oksijenasyon, ventilasyon Kılavuz, boğulan hastalarda hastane içi mekanik ventilasyon stratejileri hakkında yeterli literatür bilgisi olmadığına belirtmiş. Günümüz pratiğinin boğulma sonrasındaki akciğer hasarındaki benzerlik nedeniyle ARDS ile benzerlik göstermesi gerektiği vurgulanmış. Mekanik ventilasyona 6 ila 8 mililitre kilogramlık bir tidal volüm ile başlanarak plato basıncı 30 mm civa altında tutmak için tidal volüm ve solunum sayısının artırılması gerektiğini, parsiyel oksijen 55 ila 80 arasında tutmak için de PIP ve FIO 2'yi arttırmak gerektiği belirtilmiş. Öneri Boğulan hastada mekanik ventilasyon için ARDS protokolü takip edilmelidir. Öneri düzeyi 1C Noninvaziv pozitif basışlı ventilasyon hafif orta solunum sıkıntısı yaşayan bilinci açık hastalarda kullanılabilir. Bilinç değişikliği ve kusmaya karşı dikkat edilmelidir. Öneri düzeyi 2. Radyolojik testler. Kılavuz, akciğer grafilerinin boğulan hastalarda arter kan gazı, sonlanım veya taburcukların öngörmede faydalı olmadığını gösteren pek çok acil servis çalışmasının varlığına işaret ederek, acil servise gelişinde normal bir görüntüme sahip olan hastaların yine de kötüleşebileceğini belirtmiş. Başvuru anında çekilen direkt grafi, boğulan hastanın arter kan gazı değerini ve sonlanımını öngörmeden ziyade seri çekilen akciğer grafilerindeki değişikliği takip etmek açısından faydalı olabilir. Birinci açık hastada rutin santral görüntüleme önerilmemektedir. Öneri düzeyi birci. Laboratuvar testleri. Boğulan olan hastada rutin tam kan sayımı ve elektrolit ölçümü önerilmemektedir. Restasyon çabalarının yönlendirmesi açısından hipoksemi bulgusu olan veya solunum distresi olan hastalarda arter kan takibi endike olabilir. Bilinç kaybı nedeninin boğulma olduğunu net olarak bilinmeyen hastalarda eğer bilinç durum bozukluğu nedenlerine yönelik laboratuvar testleri yapılabilir. Öneri düzeyi 1. Diğer tedavi başlıkları Antibiyotikler Kılavuz, aspir edilen suda pneumoniye neden olabilecek mikroorganizmaların varlığına rağmen literatürün boğulan hastalara ampirik antibiyotik başlanmasının yararını göstermediği belirtilmiş. Aspir edilen sıvının akciğer görüntülenmesindeki infiltrasyon benzeri görünüme ulaşması ve hipokseminin de lokositoza neden olması nedeniyle pneumoni ayırıcı tanısını zorlaştığına dikkat çekmiş ve antibiyotik başlanması kararının ilk restorasyondan sonra alınan balgam veya trakeal aspirat kültürüne göre verilmesi gerektiği vurgulanmış. Yaban veya çetin şartlarda bu imkanlar olmadığı için bu durumda ateş, öksürük, balgam, anormal akciğer sesleri gibi klinik bulgulara göre antibiyoterapi başlamak gerektiği belirtilmiş. Öneri düzeyi 1A Kortikosteroidler Sınırlı verinin olması nedeniyle boğulan hastada kortikosteroidlerin rutin kullanımı önerilmemektedir. Öneri düzeyi 1C. Terapötik hipotermi. Terapötik hipoterminin boğulan hastalarda kullanılması veya kullanılmaması ile ilgili yeterli veri yoktur. Öneri düzeyi 2C. Hasta acil serviste 4-6 saat takip edildikten sonra klinik kötüleşme görülmediyse, bilinci açık ve solunumu normal hastalar acil servisten taburcu edilebilir. Öneri düzeyi 2C. Hastaların tahliyesi. Tahliye kararı Kılavuz, boğulma tehlikesi geçirmiş bir hastanın fizik muayene bulgularına ve semptomlarına göre tahliye kararı verilebileceğini belirtmiş ve hafif öksürük haricinde bir semptomu ve anormal akciğer sesleri olmayan hastalarda mortalitenin %0 olduğunu bildiren 42 bin hastalık bir retrospektif çalışmaya atıf yapılmış. Anormal akciğer sesleri mevcut, ciddi öksürü, köpüklü balgam olan, bilinç durumu bozulmuş veya hipotansif hastalar, tahliyenin yararı potansiyel riskinden yüksek ise acilen tıbbi müdahale görebileceği bir merkeze nakli gerekmektedir. Öneri düzeyi şey. Asemptomatik, hafif öksürük de buna dahil ve normal akciğer oskültasyonu olan hastalarda tahliye gerekli değildir. Bu hastaları 4-6 saat boyunca semptom gelişmesi veya klinik kötüleşmesi açısından izleyebilecek bir kişi olması idealdir. Öneri düzeyi birci. Eğer tahliye çok zorsa veya bütün keşif gezisini tehlikeye atacaksa, bilinci açık ve hafif semptom olan hastalar 4-6 saat boyunca takip edilmeli ve herhangi bir dekompansiyon durumunda acilen tahliye edilmelidirler. Öneri düzeyi 1. Eğer kötüleşen, hafif semptomlu hastaların tahliye süreci başlatıldı ancak hastada 4-6 saat boyunca tekrar asemptomatik hale geldiyse tahliye iptal edilebilir. Öneri düzeyi 1. Restasyon sonlandırılmaz. 6 santigrat derece ve üzeri sıcaklıkta 30 dakikadan fazla boğulma hikayesi olan veya 6 santigrat derecenin altında 90 dakikadan uzun boğulma hikayesi olan hastaların restasyonu, 25 dakikalık sürelik KPR sonrasında cevap alınamıyorsa sonlandırılabilir. Öneri düzeyi 1. Eğer arama kurtarma faaliyetinin bir aşamasında ekibin güvenliği riske giriyorsa arama kurtarma faaliyeti sonlandırılabilir. Öneri düzeyi 1. Diğer öneriler. Su içinde veya etrafındaki bir aktiviteye katılacak herkesin yüzme biliyor ve en azından 25 metre kadar yüzebilme kapasitesinin olması gerekir. Öneri düzeyi 2. C. Yüzmeden önce alkol veya herhangi bir uyuşturucu madde kullanılmamalıdır. Öneri düzeyi 1. C. Soğuk suya düşünüldüğünde yapılması gerekenler. Soğuk suya düşüldüğünde ilk yapılması gereken potansiyel tehlikelerden yangın, batan araç, büyük dalgalar, kayalar uzaklaşmaktadır. Sonrasında Sakin kalıp, derin ve yavaş nefes alıp vermeye odaklanmak gereklidir. Öneri düzeyi 2. Sonrasında elinizde kaynakları, yerinizi, fiziksel kapasitenizi ve kurtarılma seçeneklerini gözden geçirmek gereklidir. Bir yere doğru yüzmenin gerekli olup olmadığına karar verilmelidir. Öneri düzeyi 2. Eğer yüzmeye karar verildiyse, soğuk ve stres nedeniyle fiziksel kapasite azalmadan evvel mümkün olan en kısa sürede yüzmeye başlanmalıdır. Öneri düzeyi 2. Eğer kurtarma beklenecekse vücudun mümkün olduğunca büyük bir kısmını sudan çıkarmak önerilir. Eğer kişiye dibe çekmiyorsa kıyafetler çıkarılmamalıdır. Eğer kişi suya batmış ve üzerinde can yeleği varsa ısı kaybını engelleyecek şekilde su içinde cenin pozisyonunu alması gereklidir. Eğer birden fazla kişi varsa hadıl pozisyonunda beklemek gereklidir. Öneri düzeyi 2. Eğer kurtarmanın uzun sürede gelmesi bekleniyorsa hayatta kalma şansını artırmak için yüzen bir cisme tutunmak ve hatta üzerine çıkmak gereklidir önleri düzeyi ikice.